Türkiye'de yaz aylarının yaklaşmasıyla turizmde yaşanan hareketlilik artmaya başladı. Hem yerli hem de yabancı turistler yurdun dört bir yanına seyahat ederek ekonomiyi de canlandırıyor. Ege ve Akdeniz kıyıları batıdan gelen misafirleri ağırlarken Karadeniz ise Arap turistlerin gözdesi oldu. Trabzon ve Rize'de tatillerini geçiren Arap turistlerin yeni hedefi ise Orta Karadeniz bölgesi. Arap turizmciler Çorum, Amasya, Tokat ve Samsun'u vatandaşların ziyaretine sunmaya hazırlanıyor. Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın organize ettiği gezide Arap turizmciler bölge illerinin tarihi ve doğal mekanlarını gezip turizm potansiyeline yönelik bilgi edindi. Esnaf da Arap konuklarına hediyeler verip ikramlarda bulundu. Yedikleri döneri muhteşem olarak yorumlayan Arap turizmciler döner ustalarıyla hatıra fotoğrafı çektirdi. Geziye katılan turizmcilerden Ghadeer Al Hendawee, "İnşallah Arabistan'dan buraya turlar başlatacağız." dedi. Arap turistlerin Trabzon'a olan ilgisi hatırlatılan Al Hendawee şöyle devam etti: "Her zaman Trabzon bölgesine gidiliyor ama bu bölge bilinmiyordu. Çünkü bu şehirler gerçekten muhteşem. Yeşillik ve tarih beraber. Sadece Trabzon Karadeniz değil. Samsun mükemmel bir şehir. Amasya tarihi bir şehir. Tokat mağaralarla kalesiyle çok güzel." Gezinin fırsatları da beraberinde getireceğine inandıklarını belirten OKA Amasya İl Koordinatörü Erdin Güdense şu şekilde konuştu.
Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı olarak TR 83 bölgesinde faaliyet gösteriyoruz. Bölgemizde Amasya, Çorum, Samsun, Tokat illerimiz yer alıyor. Biz bu illerimizin turizmden elde ettiği gelirleri artırmak amacıyla turizm aktivitelerinde bulunuyoruz. Samsun'dan başlayan turumuz Tokat ve Amasya ile devam edecek. Yarın da Çorum'da inşallah bitecek. Arabistan'da faaliyet gösteren 18 tane turizm acentasını, ki bunlar Karadeniz bölgesine en fazla turist getiren acentalar, bölgemize davet ettik. Türk Hava Yolları ile işbirliği içerisinde ve bölgemizi sırasıyla tanıtıyoruz. Bizim bu faaliyetteki amacımız şehrimize, bölgemize daha fazla turist çekmek ve turistlerin bölgemize daha fazla döviz bırakmalarını sağlamak. Kısacası turizm gelirlerinin artırılması amacıyla bu ve buna benzer faaliyetler gösteriyoruz. Evet, çok olumlu tepkiler alıyoruz. Zaten bu acenteler Karadeniz bölgesini bilen acenteler. Yani konuya çok yabancı değiller. Ama hani Amasya'yı, Çorum'u, Samsun'u, Tokat'ı daha öncesinde birebir gezmiş acenteler değil. Biz derinlemesine anlatıyoruz bölgemizi. Özellikle doğal turizmi geliştirmek amacıyla gayet olumlu yaklaşımları. Bundan sonra daha fazla turist getirebileceklerini düşünüyoruz.